Babalar aslında en çok kızlarını severler. Ama inanmaz kimse buna. Yalan derler. İmkansız derler. Her nedense kimse çıkıp da neden demez. Nedendir bilir misiniz? Çünkü kız babası olmak farklıdır. Özeldir. Bambaşka bir duygusallık verir babalara. Hayatında hiç ağlamayan babalar bile kızların ellerine aldıklarında tutamazlar gözyaşlarını. Ama bir taraftan da zordur kız babası olmak. Bir kız iki evlat demektir. İki canı birden sırtına yüklenmek demektir. Çünkü biri iki yapan da kadındır, ikiyi üç yapan da. Bunu bildiklerinden babalar onların üzerlerine daha da titrerler. Onlara her baktıklarında annelerini, bazen kırdıkları ama her şeye rağmen onları yetiştiren annelerini anımsarlar. Ama bir yandan da koruma içgüdülerine yenilirler. Kızlarına hiçbir şey olmasın. Onlar hiç üzülmesin. Gözlerinden bir damla yaş gelmesini isterler. O bir damla yaş için koca dünyayı yıkacak olurlar. Ama bu sevgilerini, bu bağlılıklarını asla gösteremezler. Utanırlar. Çünkü baba demek güçlü, çatık kaşlı olmak olarak öğretilmiştir onlara. Gülümsemek isterler. O güzel kızlarına gülümsemek. Ama rolünün dışına çıktıklarını düşünüp dönerler eski çatık kaşlı gergin suratlarına. Bazen ağlamak isterler ama erkekler ağlamaz denmiştir onlara. Yapamazlar bu yüzden. Saklarlar gözyaşlarını. İşte böylece her şeyi içine atarlar kız babaları. Yansıtmazlar asla duygularını. Ama dayanamazlar gece yarılarına. Ve giderler o güzel kızlarının tatlı şirin odalarına. Uzun uzun bakarlar yüzlerine. Ve bir kez daha hayran olurlar o muhteşem güzelliklerine.
Gündüzleri dokunamadıkları gözlerine, ellerine hiç bırakmayacakmış gibi dokunurlar. İçlerindeki duygunun gözyaşlarını boşaltırlar. Uzun uzun bakarlar yüzlerine. Ve yavaşça güzel kızlarını öpüp iyi geceler derler. Derinden derinden. Eğer siz de bir sabah uyandığınızda yanağınızda bir damla gözyaşı hissederseniz bilin ki babanız o gecede sizi izlemiş. Ve en sonunda iyi geceler deyip gitmiştir. Kızlar en çok babalarını sever. Tıpkı babaların en çok kızlarını sevdiği gibi. Baba işte. Kimine yar, kimine yara. Varlıkları daim olsun. Babalar aslında en çok kızlarını severler.